Bakın sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Tirmizi'de, Ebu Davud'da, başka hadis kitaplarında da var. Nasıl ciddi bir uyarıda bulunuyor bizlere. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse üzerinde içki bulunan bir sofraya oturmasın. Falanca kırılır, feşmekanca kırılır. Ne yapalım, kırılırsa kırılsın. Bu konuda aleyhissalatü vesselam Efendimiz eğer böyle bir uyarıda bulunmuşsa bir Müslüman için mesele burada bitmiştir. Ama bir acımızı söyleyeyim. Bakın hayatlarınıza, beş sene önceki, on sene önceki hassasiyetleriniz yok. Hassasiyetlerimiz zayıflıyor. Bizi birileri yavaş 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 günaha alıştırıyor. Bu çok tehlikeli bir şey. İçki satılan yerlerde alışveriş etmeme noktasındaki hassasiyetimiz. Ben bakıyorum etrafımıza, zayıflamış. Bu konuda da zayıflayan çok şeyler var.